Merhabalar. Bugün Balık Kraker adlı hikayemizi okuyacağım. Hikayemizi yazan Özgür Özgülgün. Hikayemizin resimlerini çizen Pelin Turgut. Balık Kraker. Bugün hava çok güzel. Güneş maviliklerin içinden bize gülümsüyor sanki. Çok heyecanlıyım. Yakın arkadaşım Tolga ile balık tutmak için olta takımlarımı dün geceden hazırladım. İkimiz de daha önce hiç balık tutmadık. Oltamız, yemlerimiz, kovamız, hatta küçük taburelerimiz. Her şeyimiz hazır. Kahvaltımızı yapıp erkenden yola koyulduk. Kendimize oltamızı suya savuracağımız güzel bir yer bulduk. Sevdiğimiz sebzeler hakkında sohbet edip beklemeye koyulduk. Tolga en iyi arkadaşım. Beni çok iyi anlıyor. Oyuncaklarını, yiyeceklerini, giysilerini, hatta hayallerini benimle paylaşıyor. Bu arada balık tutmak hiç kolay değil. Sabretmemiz gerekiyor. Aa, o da ne? Sanırım oltama bir balık takıldı. Beni denize doğru çekiyor. Haydi çek. Bu kocaman bir balık. Oltamızın ucunda çırpınıyor. Ne yapacağız şimdi? Olta elimizden fırlayacak sanki. Balığı hemen kovaya koymamız gerekiyor ama nasıl?
Oh, Tolga sonunda oltayı tuttu. Ben de kovayı elime aldım. Artık balığı kovanın içine koyabiliriz. Tolga ile göz göze geldik. Gümüş renkli balık bizimle konuşuyor gibi. Beni denizden ayırmayın diyor sanki. Acaba onu bekleyen bir ailesi ya da arkadaşları var mı? Belki annesi bugün ona eve geç kalma sakın dedi. Belki keşfetmek istediği yerler var. Kayaların arasında yosundan bir yatağı var belki de. Şimdi ise ellerimizde çırpınıyor. Büyük, parlak gözleri, kırmızı bir yelpaze gibi açılıp kapanan solungaçları ve gümüş pulları az sonra "Hayır, balığı kovamıza koyamayız. Onun yeri deniz." Tolga ile konuşmadan sanki birbirimizi anladık. Kararımızı verdik ve onu evine yolladık. Sanırım balık tutmak bize uygun bir hobi değil. Şimdi kovalarımız boş ama bir sürü balık krakerimiz var. Bence çok şanslıyız.